Fahad?
Evet. Ne vardı? Bir yere mi gideceksin?
Evet.
Nereye?
Ofise. Ben de geleyim. Teftişte sana yardımcı olabilirim.
Nasıl istersen.
Fahad.
Sen nereye gidiyorsun?
Ofise.
Teftişe yardım etmeye. Tamam.
Önde ben oturacağım.
Hayır, ben oturacağım.
Ben oturacağım.
Ben oturacağım.
Ben oturacağım.
Ben oturacağım.
Ben, ben, ben.
Ben oturacağım. Ben, ben.
Hayır, ben oturacağım.
Nedenmiş o?
Her sorunuza cevap vermekle yükümlü değilim hanımlar. Arabayı şoför kullanacak, ben yanında oturacağım. Siz ikiniz de arkada oturacaksınız. İşinize geliyorsa ya da evde kalın.
Geliyoruz. Benimle tartışma artık, anladın mı?
Benim de öyle bir niyetim yok zaten aptal.
Tartışmanızı bitirdiyseniz eğer şantiye alanının teftişe başlayabilir miyiz lütfen? Bu arada ailemizin itibarına özen gösterirseniz makbule geçer.
Ne? Ona söyle bunu. Sabahtan beri benimle tartışan o.
Seninle tartışmaya meraklı değilim kenar mahalle kızı.
Sensin o kenar mahalle kızı. Ben ağzımı bile açmadım.
İnsanlara rezil oluyoruz.
Tartışmayı sen başlattın.
Sus artık, sus.
Arabanın önünde otur.
Şaziye! Nefise! Yardım edin.
Yardım et Fahad, kurtar bizi.
Merdiven bir şey getirin. Çıkarın onları oradan.
Fahad yardım et. Ah, elimi tut Fahad, lütfen.
Çıkar beni buradan. Nefes alamıyorum.
Ah, Fahad.
Fahad.
Bir dakika.
Çıkar beni buradan.
Buradan bir şeyler yap.
Hadi sene çıkar beni buradan.
Fahad. Yardım et Fahad, benim
Ay çabuk bir
Tamam.
elimi tut.
şeyler yap.
Ah, Fahad.
Çıkar beni
Ya,
Fahad beni kurtar
buradan.
tamam, tamam biraz dayanın.
hadi. Fahad.
Hadi.
Yardım et.
Endişe edecek bir şey yok. Ufak bir yaralanma yakında geçer.
Doktoru duydun canım. Merak etme. E, iyi olacaksın.
Merak etmeyin, bir şeyi yok. Yaralar yakında iyileşir ama ufak da olsa iz kalacaktır. Hepsi bu. Ben artık gideyim.
Ay, o kadar açım ki orucu bozmak zorunda kaldım. Allah'ım. Kötü görünüyor. Ömür boyu iz bırakacak bir şey mi? Düştüğümüz çukurda mı oldu? Fahad, hadi sene çıkar beni buradan.
Tamam biraz dayan.
Ay çabuk bir şeyler yap.
Tamam. Tamam sen iyi misin?
Biliyordum.
Tamam.
İlk beni kurtaracağını biliyordum hayatım.
Nefise hala orada ama. Nefise!
Ay iyi ki beni kurtardın. Orası çok karanlıktı.
Ne bekliyorsunuz? Çıkarın onu oradan, acele edin.
<laughs> Gerçekten çok korktum.
Hadi.
Hadi onu kurtarın artık.
Biraz daha dayan canım.
Hayır gidemezsin Fahad, yapma bunu.
Oraya geliyorum.
Orası çok pis.
Nefise.
Ah.
Nefise dayan.
Aa, önemli değil ama. Allah'a şükürler olsun ki kolunu veya bacağını kırmadın. A, yarayı çok fazla dert etme. Dört beş yıla kalmaz geçer. Hiçbir yara sonsuza kadar kalıcı olmaz. Yüzün kırışmaya başladığı zaman orada kaybolur gider nasılsa.
Şaziye sus artık lütfen. Doktorun dediğini duydun hayatım. Yaran iyileşecek.
Kurtulduğum için üzgün müsün? O insanlar beni oradan çıkarmamış olsaydı beni orada ölüme terk edip giderdi.
Sen neler söylüyorsun? Sadece elleriniz görünüyordu. Ben de ilk gördüğüm eli tuttum. Bilerek yaptığım bir şey değildi ki.
Görüyor musun anne? O ucuz kadın Fahad ve benim başıma ne işler açtı.
Hayır Nefise. Yanılıyorsun. Olanlar büyük bir talihsizlik ama ne Fahad ne de Şaziye'nin bunda hiçbir suçu yok. Herkes işine baksın. Nefise bir süre dinlensin.
Hey mübarek, ne yara ama. Faça seni açtı. <laughs>
Bütün bunlar senin yüzünden oldu. Ben de sana bunun bedelini ödetmezsem bana da Nefise demesinler.
Beintehaa.